Herkese merhaba arkadaşlar, GNY TV kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere ikinci el traktör fiyatlarını inceleyeceğiz arkadaşlar. Yanımızda İsa abi var. İsa abi nasılsın, iyi misin abi?
İyiyim abi, sağ ol, Allah'a teşekkürler. Size nasılsınız?
Vallahi ya, Allah'a çok şükür. Elinde kaç motor var abi?
Abi elimde 7 motorumuz var.
O zaman bize yavaş yavaş tanıt, şu modelden başlayalım abi.
Tamam abi.
Modelini, cinsini falan anlat.
Abi bu modelimiz 6556. 2015 model. 2900 saatte. Buna biz 98 bin istiyoruz abi.
98 bin. Çok değil mi abi? Yoksa fiyatlar...
Abi, Abi fiyatlar uçmuş zaten. İkinci el fiyatları hemen hemen sıfır fiyatlarına yaklaşmış.
He abi.
Üretim olmadığı için bu fiyatlarımız uçmuş yani. Traktör fiyatları uçmuş yani.
Yani
Malum koronavirüs salgından dolayı da olduğu için böyle fiyatlar uçmuş abi.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar 98 bin lira istiyorlar. Kaç modeldi abi?
2015 model abi.
2015 model. Kaç saatteydi?
2900 saat abi.
2000. Arkadaşlar alıcısı varsa yorumlara yazın. Ben belirteyim. Gerekli irtibatı sağlarım. Bu motorumuza geçelim İsa abi.
Bu motorumuz TT4 65 abi.
Kaç model?
2017 model abi.
Kaç saatte bu?
Abi 400 saatte.
He. Motor baya temiz gözüküyor. Lastikleri de iyi. Kaç istiyorsun buna abi? Yani
Abi biz buna 118 bin istiyoruz abi.
118 bin.
Evet.
TT 465 118 bin lira arkadaşlar. Ve üçüncü motorumuza geldik. Bir TT 55. Abi kaç modeldir, kaç saattedir bir kısaca detaylandırırsan çok iyi olur.
Abi bu TT4 55. 2016 model.
Bu.
1500 saatte.
Kaç bin lira istiyorsunuz?
102 bin istiyoruz abi.
102 bin.
Evet.
Fiyatları genel piyasada bu civarlarda değil mi?
Evet abi, fiyatlar genellikle bu piyasada bu civarlarda seyrediyor fiyatlar.
Gördüğünüz gibi abi 2016 model 102 bin istiyorsunuz değil mi?
Evet abi, 102 bin TL istiyoruz.
Evet arkadaşlar, isteyen varsa yorumlarda belirtin. Çok güzel motorlar. Biraz su gelmediği için bu kadar.
Evet abi, biraz su gelmediği için, malum buralar tozlu olduğu için, buralarda çok sıcak ve toz toprak olduğu için tozlar içinde kalmışlar.
Evet. Anladım. Anladım. O zaman biz bir sonraki motora geçelim.
Tamam.
Evet arkadaşlar, dördüncü motorumuza bakmaya geldik İsa abi. Şöyle bir detayını anlatırsan çok iyi olur.
Tamam abi, bu motorumuz 5556 abi. 2011 model abi.
Tamam.
2800 saatte abi.
Evet.
Biz buna 60 bin istiyoruz abi.
60 bin. Bu tek el mi kullanılmış yoksa?
Evet. Evet abi, bu aracımız tek el kullanılmış, sıfırdır yani, daha tertemizdir yani, tek el kullanılmış.
Peki şöyle bir durum var abi. GNY TV'den geldim derse bir indirim ayrıcalığınız, öyle bir şeyiniz yapabilme imkanınız var mı?
Tabii abi, özel müşterilerimiz geldiği zaman onlara da büyük indirimimiz olacaktır yani abi.
Evet. Duydunuz arkadaşlar, GNY TV'den eğer oraya gidiyorsanız bir indirim yapacaklar size arkadaşlar. Ve bir sonraki motora geçelim abi.
Tamam abi.
İsa abi geldik 5. motorun yanına. Baya yüksek gözüküyor bu makine, 75 sanırım.
Evet abi, bu motorumuz 7556.
Evet.
2016 model abi.
Evet.
950 saatte abi. Biz buna da 116 bin istiyoruz abi.
Fiyat 116 bin arkadaşlar, duydunuz. İsterseniz yorumlara yazın. 7556 S modeli gördüğünüz gibi. Kaç modeldi bu abi?
Abi 2016 model.
2016 model. 116 bin istiyordunuz değil mi?
Evet abi, biz buna 116 bin istiyoruz abi.
Evet, duydunuz arkadaşlar. İsteyen varsa yorumlardan ulaşabilir. Sonraki motorumuza geçelim abi. Evet İsa abi, bu motor bayağı temiz gözüküyor. Lastik bakımından, kaporta bakımından her şey çok düzgün ve nadir gözüküyor abi. Bu kaç model, kaç saatte, şöyle bir kısaca özetle geçersin.
Peki abi, olur. Bu motorumuz TT4 TT55 2018 model 900 saatte 115 bin istiyoruz abi bunu.
Evet. Şöyle bir kaportasını da görebilir miyiz?
Peki abi.
Sana zahmet. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar motoru bayağı temiz. Alıcısı varsa yorumlarda belirtin. İsa abi gerekeni yapacak. Diğer motora geçelim o zaman.
Tamam abi.
Evet arkadaşlar, son motorumuza geldik abi. Kısaca bir özetlersen çok iyi olur. Kaç model bu abi?
Abi bu TT55 abi bu. 2015 model abi. 1500 saatte abi. 98 bin istiyoruz bunu abi.
Evet. 2015 1500 saatte bayağı temiz gözüküyor değil mi?
Evet abi, bayağı temiz temiz konu.
Bunun da kaport motorunu görme şansımız var mı?
Peki abi, olur.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar 1500 saatte motoru bayağı temiz. Ben kendim de kullanıyorum traktörü. Yani benim traktör de var aynen böyle TT55. Motordan yani birazcık anlıyorum arkadaşlar ama temiz motor, Allah var.
Ve İsa abim, her şey için çok teşekkür ederim.
Evet abi. Sağ olun abi. Sizler de teşekkür ederim.
Bizi ağırladın, şeyini yaptın.
Evet, teşekkür ederim abi.
Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar, birinci galerimizi gezdik. Birazdan ikinci galerimize geçeriz. İsa abi, var mı bir dediğin bir şeyin abi?
Abi biz değerli müşterilerimizi bekleriz yani müşterilerimize özel indirim yaparız yani hani buraya geldiklerinde şey yaparız. Yine onlarla dostluğumuzu kurarız yani abi onlarla.
Evet.
Sağ olun abi.
Arkadaşlar, duydunuz İsa abi. Mutlaka uğrayın. Şöyle bir etiketini göstereyim arkadaşlar. Siz arayın şu numarayı. Gereken bilgiyi size vereyim arkadaşlar.
Traktörlerimize gözümüz gibi bakıyoruz yani malımız oldu yani mallarımıza gözümüz gibi bakıyoruz zaten baba mesleğidir 30 yıldır yapıyoruz bu işi abi.
Ha.
Zaten çekirdekten yetişmeden gelme bu işi yapıyoruz abi.
Anladım abi.
Bildiğimiz.
Çok teşekkür ettim.
Sağ olun abi, teşekkürler. Ben de size çok teşekkür ederim.
İkinci galerimize geçiyoruz arkadaşlar.